Ilıca Şelalesi arkadaşlar.
Yol geliyor ya.
Suyun sesi karşıdan geliyor.
Allah Allah, maskesini unutan sen, maske beğenmeyen sen.
Karşılarda yine böyle kanyonlar var. Yol böyle. Bakalım kaç dakika ineceğiz. Evet, ağaçlar yosun tutmuş. Çok farklı bir ortam. Yani şöyle yavaş yavaş çekeyim. Ağaçların hepsinde çok ilginç yosunlar var. Komple yosunlanmış. Yüzüklerin Efendisi filmlerindeki gibi. Ilıca Şelalesi'nin içine doğru yaklaşıyoruz.
Ben gördüğüm içinde böyle bir
Yavaş gidersin aşağıya. Evet, güzel sallanıyor değil mi?
Mısır piramitlerini göreceğim.
Evet, gidiyoruz.
Tamam, yavaş sakin.
Evet, güzel sallanıyor.
Mümkünse ortadan geç. Zıplamasana.
Evet, gayet güzel sallanıyor gerçekten. Manzara şelalede karşıda yukarıda. Evet, Ilıca Şelalesi arkadaşlar. Böyle yukarıya doğru. Bakın orada yürüyüş yolu var. Horhor Şelalesi diye bir şelale daha varmış. Evet, yukarıda kanyona giden bir yol var. Düşünün kayaların yüksekliğini arkadaşlar. Ta orada. Böyle uzaklaştırayım biraz daha. Kayaların ortasından böyle bir su, su geliyor. Ve böyle bir şelale oluşturmuş. İnsanlar kimisi suya giriyor, kimisi böyle eğleniyor buralarda. Burası da ilginç güzel yerlerden biri. Ilıca Şelalesi. Böyle kayaların arasından mübarek akarak geliyor. Böyle etraflar hep kanyon gibi. Çocuklar böyle böyle suya giriyorlar. Çok serin, sakin bir ortam. Evet, şimdi yukarıdaki Horma Kanyonu varmış. Horma Kanyonu'na doğru geçeceğiz.
Burhan.
Evet, yol böyle devam ediyor. Yukarısı Horma Kanyonu'na gidiyor. Biz şelale tarafından geldik. Bu Horma Kanyonu üç kilometre ilerideymiş. üç kilometre ileriden girip de buraya kadar yürüyenler var. Şimdi buradan taksiler vardı. Ben diyordum bu taksiler burada ne işe yarıyor? Meğersem arabasını Horma'da bırakıp da buraya kadar yürüyenler geri dönemediği için buradan taksi top tutup tekrar Horma'ya gidiyormuşlar. Böyle komik bir durum var. Biz Allah'tan şelaleye geldik. Direkt şelaleyi gezdik. Horma'ya doğru gidelim dedik ama bakalım ne kadar gideceğiz. Çünkü üç kilometre yürümeye hiç niyetim yok açıkçası. Evet, böyle kayaların altında yol devam ediyor Horma'ya doğru. Karşıda böyle mağaralar var. Altı oyuk. Aşağısı şelale büyük ihtimal. Böyle teyzeler de yürüyor. Manzara mükemmel arkadaşlar. Şimdi manzarayı göreceksiniz. Evet. Şelale bakın şu kayanın arasından. Şu aşağıdan akıyor. Tam şurası şelale. İnsanların gözüktüğü yer. Tabii şelalenin şekli üstte olduğumuz için buradan gözükmüyor.
Elimden aşağı
Ama karşılarda acayip böyle mağaralar var.
Artık sesli
Aşağıdaki köprü, az önce video çektiğimiz köprü de şu aşağıdaki köprü. Asma köprü. Şu an altımız boş arkadaşlar. Şöyle altımız boş. Onun için millet korkmaya <laughs> başladı. Gördüğünüz gibi yolun ortasından ağaçlar çıkıyor. Çünkü aşağısı uçurum.
Anne buradan bir altından sonra ya. Su var.
Gerçekten ilginç yerler var böyle kanyonda.
Çok güzel. Baba ya çiş renginde nedense.
Evet. Böyle gidiyor. Ortalardan ağaçlar çıkıyor çünkü <laughs> altımız boşluk. Yolda böyle gidiyoruz.
Ay ya bir de ağaç koymuşlar.
Şu ileride yine bakın kanallar var, mağaralar var. Çok güzel ilerler. Evet, tüyler ürpertici gerçekten. Aşağısı kanyonun çok aşırı derin bir kanyon. Suyu yani <laughs> dehşet, karşıya bakın. <laughs> Maşallah. <laughs> Vay, gittiğimiz yere bak. <laughs> Nereye yol yapmışlar? <laughs> Güzel. Çok mükemmel ya. Nasıl manzara çocuklar? <laughs> Mükemmel değil mi?
Evet. Abdurrahman ya ben daha gitmek istemiyorum.
<laughs> Ya hakikaten dehşet ya.
Dehşeti dahşeti.
Ya sanki rüyadasın. Ya ben otursam uyanabilirim.
Evet, manzara on numara arkadaşlar. Bakın tam çukur. Çukurun içi. Yol havada gidiyor.
Değmez.
Böyle ayakları da vidalarla tutturulmuş. Şu karşıda tavana tutturulmuş artık. Tutturacak yer olmayınca mecburen tavana tutturmuşlar. Mükemmel böyle kanyon devam ediyor. Ama tabii biz yorulduk.
Ya keşke
Çok orijinal manzaralar var. Herkese gelmesini tavsiye ederim. Özellikle yükseklik korkusu olanlar ama gelmesin. Çok ciddi, yaklaşık şu an iki yüz üç yüz metre yüksek burası. Bayağı yüksek. Yol böyle karşılardan dolana dolana kanyonun içinden geliyor. Herkese selamlar.
Hortum
Evet arkadaşlar, Horma Kanyonu'nu gezdik biraz. Ama vallahi kanyonundan on kat daha iyiymiş. Yani kanyonun içine girebiliyorsunuz. Ya biz sabahtan vallahi'ye gittik. Toz toprak, sadece kanyona uzaktan bakıyorsunuz seyir terasından. Burada kanyonun içi geziliyor. Böyle ya buralar başta bize şey geldi ya, dedik bu merdivenler çıkmayla bitmez. Ama ilerisi mükemmel yani kanyonun içinde uçuruma asma vidalarla yolu asmışlar. Bildiğiniz havada gidiyorsunuz. Altınız uçurum, boşluk. Çok zevkli ama hava kararmaya başladı. üç kilometre gidiyormuş. Biz daha beş yüz altı yüz metre gittik. Hava kararmadan geri dönelim dedik. Çünkü kanyonun içi karanlık, kararıyor. Çoluk çocukla zor olur diye geri döndük. Müsait bir zamanda buraya tekrardan gelmek lazım. Özellikle Horma'yı daha çok tavsiye ederim arkadaşlar. Mutlaka gelin, görün, gezin. Evet arkadaşlar, kanyondan şimdi çıktık. Hava karardı artık, akşam oldu. Şu karşıki iki dağın arasından, şu bölümden gidiyor Horma Kanyonu. Bu dağın arasından, tabi oralar biz çıkarken kararmaya başlamıştı. Güneş görmediği için. Biz mecburen anca döndük. Şimdi oralar bayağı kararmıştır. Çoluk çocuk olduğu için korkarlar diye mecbur erken döndük. Yarısını anca gezebildik. Ama mutlaka tekrardan buraya geleceğiz. Çok güzel bir kanyon. Horma'dan girip aracı orada bırakıp buraya kadar yürümek lazım. Sonrasında da böyle buradan geliyor yol. Burası böyle dolanarak böyle buradan geliyor. Sonrasında da buradan taksi tutup tekrardan Horma'dan e, geri dönmek lazım. Veya iki kişi çift şoför olursa o da olabilir. Zevkli bir yolculuk gerçekten. Herkese tavsiye ediyoruz. Herkese selamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.